Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Legan Dreamommy. Bugün sizlerle beraber nasıl Mobizen'in arka planına müzik, istediğiniz müzik koyabiliyorsunuz. Ama ilk önce e, indirilenlerden veya indirdiğiniz videoların olması lazım. Şimdi videoya geçelim. Yani anladınız siz. İlk önce Mobizen'e giriyoruz. Sonra bir tane video seçiyoruz. Mesela benim e, yaptığım ama en sonunda berbat ettiğim videolar var. Ondan sonra değil arkadaşlar, ben yanlış girdim. Durdurmak yapıyoruz. Şunu da atıyorum arkadaşlar, şu sefer yazan. Buna basıyoruz arkadaşlar. B G M ekle. Son kullanılanlar falan var arkadaşlar. Böyle şarkılar var. E, ses dosyaları. Mesela ben Kaya Giray şarkısını eklemek istiyorum diyelim. B iki müziklerime giriyorum. Burada müziklerim var. Kaya Giray yarınım yok ama derdim çok. elli yapmanızı tavsiye ederim. yüz yaparsanız çok fazla geliyor. Yani öyle videoda böyle ritim olsun diye yapmak isterseniz böyle otuza falan ayarlayabilirsiniz ama normal olmasını istiyorsanız kırk yapın yani. Ben de ilk defa yapıyorum. Bakalım olacak mı? Kayıt etmek diyorum. Arkadaşlar bu biraz uzun sürebilir. O yüzden videoyu durduruyorum. Evet arkadaşlar, hallettik. Şimdi sesini açalım. Bu değil. Evet, açıkmış zaten hepsi. Giriyoruz arkadaşlar. Fotoğraflara basıyoruz. Tabii benim e, cihazım Huawei olduğu için Huawei şarj aletiniz var mı gibi. Size farklı gösteriyor.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Negan Dreamommy. Bugün
Arkadaşlar ders olmamış bu. Ben de anlamadım. En sonlarda mı olacak acaba? Sanırım en sonlarda da olabilir. Abi video gitmesin boşu boşuna ya.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Ama geriye dönemem bu yoldan asla.
Ben Negan Dreamommy. Bugün sizlerle All Stars Part dörde geçtik arkadaşlar.
Sanırım çok sana yürüdüm, kalbimde koca bir yas.
Evet. Part dört sonunda geldi.
Şimdi telif falan veririz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, böyle oluyor. Bir de ben böyle yapmıştım bir tane. Yani kısabilirsiniz.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Yarınım yok ama geriye dönemem
Ben de
Arkadaşlar bu da tam yaptığım zaman. İlk denemem.
bu yoldan asla.
Dreamommy. Bugün sizlerle birlikte online.
Arkadaşlar eğer video işinize yaradıysa, beğenmişseniz alttan like atmayı unutmayın arkadaşlar. Videoda neyi yanlış yaptım filan, yani yanlış yaptığım bir şey varsa veya yapmam gereken bir şey varsa alttan yorumlardan söylemeyi unutmayın.
Arkadaşlar altı aboneyim. Sizde abonede güzel bir çekiliş var. Brawl Stars hesap çekilişi. Unutmayın onu da arkadaşlar. yüz abone olursak ya kafa topu çekilişi ya da Brawl Stars çekilişi. Bir de arkadaşlar kafa topunun gelmesi için alttan like atmayı unutmayın. Eğer buna farklı kişilerden beş yorum gelirse kafa topu çek diye kafa topunu da çekeceğim arkadaşlar. Bir de ben hemen hesabımı da göstereyim size ya. Yani videoda fazla kısa sürmesin. Eğer kafa topundaki karakterimi merak etmiyorsanız basalım. Eğer kafa topundaki karakterimi merak etmiyorsunuz, videoyu atlayabilirsiniz yani. Giriyor. Ama arkadaşlar efsane, çok iyi yaptım. Bu arada yerim falan gözükmez. Ne oldu bro? Hı, tamam. Çözüldü nedense bir şey oldu ama. Derste bir sıkıntı oluyor sanki. Neyse arkadaşlar. Boş verin. Sen de bağlanacaksan bağlan artık. Konuş konuş günah geldi. yetmiş bir doksan üç tamamdır, girdi. Sayılır. Bana yüz elmas veriyor, a, verdi. <laughs> Söyleyemedim. Arkadaşlar yirmi üç Nisan olduğu için size yüz elmas verecek arkadaşlar. Bu teklifi kaçırmayın. Neyse arkadaşlar. Hemen göstereyim ve videonun sonuna gelelim. Arkaya ses ekleyebilirim ve bay bay.